Evet, değerli Oyak üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz Tavukçuoğlu. Bugün Oyak konferansını sizlerle birlikte icra edeceğiz. Evet, şimdi sevgili arkadaşlarım, bana 1280 sorudan en çok sorulan 4 soru nedir diye sorarsanız, birinci soru şu. Herkes şöyle diyor ki yıllarca biz de Oyak üyesi olarak bunları konuşmuştuk. Bu kuruma bu kadar subay, astsubay, uzman, sivil memur maaşından %10 para kesilip geliyor. Bunu arkadaşlar şöyle süslüyorlar. Nakit, cash, sıcak, oluk gibi bir para kuruma akıyor. Diyor musunuz siz de böyle? Diyenler tabii ki var. Sevgili arkadaşlarım, bu paranın miktarı ne kadar? Bunu vereceğim size. Ha bu arada bugünkü konferansımızın gizlilik derecesi yok. Size verdiğim bütün bilgileri siz de Oyak web sayfasından, faaliyet raporlarımızdan girip görebilirsiniz. Bir kısmı kamuya açık, bir kısmı şifreli bölümde, oradan bakabilirsiniz. Ama takdir edersiniz ki herkesin uzmanlık alanı başka, iş yaşamındaki koşuşturmaca, girip oradan bakma şansı herkesin olmuyor. Ben süzülmüş bilgiyi size sunacağım. Evet, bir para giriyor ama bir de çıkıyor. Çıkan yıllık kanuni zorunlu ödemelerimiz ne kadar? Gider açısından bir karşılaştırma yapmak. Nedir karşılaştırma? Maalesef Türkçesi yok. Vizyon gibi, misyon gibi bir kelime. Onu da zorunlu kullanıyoruz. Türkçe karşılık geliştirememişiz. Benchmarking diyoruz. Bazı arkadaşlar kıyaslama ve mukayese hocam diyorlar. Evet doğru ama benchmarking işletme literatüründe iki kurumu bilançoları üzerinden alıp karşılaştırmaya diyoruz. Tek mukayese değil. Türkçe'de mukayese ediyorum deyince hemen bir karşı soru geliyor. Neyi mukayese ediyoruz? Boyunu mu, kilosunu mu gibi bir soruyla karşılaşıyoruz. Uzun lafın kısası. Bu kurumu yönettirmek bize kaça mal oluyor? İyi bir rakam mı, kötü bir rakam mı? Onu da öğrenmek istiyoruz. Bu arada ben başta söylemiştim ya 4'te 4 Oyak üyesiyim diye. Doğal olarak ben de bir üye olarak sizin gibi bunları merak ediyorum. Konferansı ben veriyorum ama yanınızdaki koltuğa oturma hakkına da sahibim. Yani bakış açım benim de döndüğümde bir üye olarak kuruma ne yapıyorum? Bakıyorum. Doğru mu efendim? Yani bu kurum 1 lira fazla kar ederse benim de karıma, 1 lira az masraf yaparsa benim de karıma. O nedenle bakış açımız bu. Sevgili arkadaşlarım, bir de NEMA'nın hesaplanması. Bu yıl Oyak Genel Müdürlüğü'ne birçok üyemiz telefon açıp NEMA'mı eksik hesaplamışsınız diye müracaat etti. O nedenle ben size NEMA nasıl hesaplanıyor onu da kabaca ne yapacağım? Anlatacağım. Şimdi bu sorularımızdan birinci sorumun cevabı şu. Bu arada benim bugün vereceğim bütün rakamlar 2016 yılı 31 Aralık akşamı rakamıdır. Niye? 2017 bilançosunu henüz ne yapmadık arkadaşlar? Kapatmadık. Ne zaman 2017'yi kapatırsak o zaman 2017 rakamlarından bahsedeceğim.
Türk ordusundaki oyak üyesi bütün subay, astsubay, uzman, sivil memurun maaşından kesilen %10'lardan bu kuruma 12 ayda, 2016'da 12 ayda gelen paraların toplamı 654 milyon TL. Milyon eskiden neydi arkadaşlar? Trilyon. 654 milyon TL kasamıza nakit girmiş. Yüzler gülümsedi. Evet, güzel bir para, büyük bir para. Peki aynı dönemde emekli olmuş arkadaşlarımızdan bu kuruma 1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4, 4 bölü 4 para bırakanların bıraktıkları paraların miktarına kadar dönüyorum. Onların bıraktığı da sadece 2016'da 932 milyon TL. Emeklilerin kuruma gönüllü bıraktıkları para farkında mısınız? Muvazzaf personelden kesilen %10'dan nedir arkadaşlar? Fazla. Ciddi bir rakam. Bu ikisini topladığımızda 1.5 milyar TL yapıyor. Ve birçok arkadaşım şöyle düşünüyor. Abi bu kadar nakit giriyorsa bu kurumu yönetmeye ne var? Verin ben de yönetirim diye bir algı oluşuyor. Ve hatta şöyle söyleniyor. Hiçbir başka holdinge de böyle bir sıcak para girişi yok diyor değerli üyelerimiz bana. Evet doğru. Ama hiç kimse çıkan tarafa bakmamış. Dönüyoruz çıkan tarafa. Aynı dönemde siz değerli üyelerden, daimi üyelerimizden ve geçici üyelerimizden bu 654'ü yatıranlara ödenen emeklilik, maluliyet, ölüm yardımı, geçici üyelerimize ödenen, birazdan bahsedeceğim, maluliyet ve ölüm yardımları ve 932 milyonu yatıran emeklilerimize ödenen emekli maaşları ve ölüm yardımlarının toplamı ise sıkı durun 2.3 milyar TL. Bu parada nakit, bu parada keş, bu parada sıcak. Oluk oluk veriliyor. Şimdi geçen de bir salonda bir üyemiz dedi ki, tam burada heyecanla elini kaldırdı. Bir dakika hocam dedi, Oyak iflas mı etti? Hayır, Oyak iflas etmedi. Evet, arada eksi 723 milyon fark var ama Oyak bu farkı iştirak gelirlerinden kapatıyor. Ve bu fark yıllardır vardır ve yıllardır bu rakam büyüyor. Örnek vereyim, 2012'de 206 milyonken yıllar içerisinde bakın bu rakam 723'e çıktı. Önümüzdeki yıl daha da ne yapabilir? Artabilir. Hiç önemli değil. Oyak bunu yıllardır yönetme başarısını ne yapıyor? Gösteriyor. Peki nereden bu parayı sağlıyor? Tekrar söyleyeyim. Mardin Çimento çalışıyor, Ereğli Demir çalışıyor, Renault çalışıyor. Oradan elde edilen gelirlerle bu farklar ne yapılıyor? Kapatılıyor. Zaten Oyak bunun için var.
Bunun uzun vadede teknik olarak merak eden değerli öğretim üyesi arkadaşlarım öğrensinler diye söylüyorum. Uzun vadede bunu yönetebilme becerisine de aktüeryal denge diyoruz. Ve bunu korumamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlarım, şimdi OYAK'a kesilen %10'lar ne oluyor onu anlatalım. Bu arada yedek subay arkadaşlarımı görebilir miyim salonda? Öğretim kadrosunda bayağı gördüm. Yedek subay arkadaşım var. Arkadaşlar hepinize merhabalar diyorum. Sizlerin de maaşlarından OYAK'a %5 kesiliyor. Bu %5 karşılığında sizlere OYAK ne gibi bir hizmet veriyor, bilginiz var mı? Yedek subaylığınız süresince herhangi bir şekilde hayatınızı kaybetmeniz durumunda, bu arada Allah hepinize yine uzun ömür versin. Aynen diğer OYAK üyeleri gibi aynı haklara sahipsiniz. Şimdi onu anlatıyorum sevgili hocam. Sevgili arkadaşım şöyle dedi kibarca. Bu para ölmediğimiz takdirde OYAK'a kalıyor dedi. Doğru mu? Arkadaşım diyor ki ben ölmedim, o zaman yatırdığım primler ne olacak? Değerli hocam şuna benziyor bu. Arabayı kasko sigorta yaptırıyorsun. Yılın sonunda çarpmıyorsun ve şöyle diyorsun, primleri geri ödeyin. Risk gerçekleşmezse buradaki ne yapılmıyor, ödenmiyor. Bu arada sadece yedek subaylarımıza değil. OYAK'tan 3 yıldan önce ayrılan hiçbir üye statüsü ne olursa olsun yatırdığı primi geriye alamaz. Sadece asteğmenlerimiz değil. Bir uzmanımız da 3 yıldan önce ayrılırsa, bir astsubayımız da, bir subayımız da, bir sivil memur veya memuremiz de ayrılırsa yatırdığı primleri ne yapamaz? Alamaz. 1961 yılında OYAK kurulduğunda Kara Harp Okulu'ndan subaylar teğmen olarak mezun olmuyor değerli harbiyeliler. Ne olarak mezun oluyor bilen var mı aranızda? Bilmemeniz doğal. Asteğmen olarak mezun oluyorlar. O sırada Türk ordusunda iki tip asteğmen var. Bir muazzaf asteğmenler var, bir de geçici asteğmenler var. Yani şu anda geçici kadroda sizler oluyorsunuz. Vatani görevini yapmakta olan asteğmenlerimiz. Kanun koyucu diyor ki ikisi de asteğmen. İkisi de orduda görev yapıyor. Harp okulu mezunu asteğmen vefat edecek, ölüm yardımı yapacağız. Geçici asteğmen ölecek, ona herhangi bir yardım yapmayacağız. Bu eşitliğe aykırı ne yapalım? O da sisteme %5 katkıda bulunsun. O da albaya ödenen ölüm yardımının aynısına varisleri hak kazansın. Bugün bir OYAK üyesi vefat ettiğinde rütbesi sivil memur, albay, uzman, sivil asteğmen, astsubay ne olursa olsun 20 albay maaşı olan bugünkü katsayıya göre 75.351 lira geride kalanları ölüm yardımına ne yapıyor? Hak kazanıyor. Bu arada diğer değerli üyelerimiz de şöyle diyorsunuz. Şimdi değerli asteğmenim söyledi ya, ölmeyince primler hani OYAK'a kaldı dedi ya.
Sizlere ve bana asteğmenlerden kalan paradan da bir nema transferi yok. Neden yok? Zekeriya Teğmen'imin maaşından kesilen %10'un 89.63'ü, %89.63'ü tasarruf primi havuzuna gidiyor. Yani sevgili Zekeriya emekli olacağı zaman OYAK'tan alacağı emeklilik yardımını yatırdığı paranın 89.63'üyle alıyor. Buraya kadar tamam mı? Tamam. %10'un, bu Zekeriya'nın maaşı da 205 lira 210 lira civarında bir rakam olabilir. Onun %2.62 masraf primi oluyor. %7.75'i de risk primi oluyor. Buraya kadar tamam mı? Tamam. Sevgili Asteğmen'imin maaşından kesilen %5'in ise %100'ü risk primi havuzuna gidiyor. Yani değerli oyak üyeleri, Asteğmen arkadaşlarımızın maaşlarından gelen %5'ler bizim NEMA havuzuna, tasarruf primi havuzuna ne yapmıyor? Girmiyor. Böylece sizin NEMA'nıza, benim NEMA'ma Asteğmen arkadaşımdan ne yok? Herhangi bir transfer yok. Ancak değerli Asteğmen arkadaşlarım, ileride ola ki muazzaf subaylığa geçmek isterlerse OYAK'a müracaat ediyorlar ve diyorlar ki ben Asteğmenken 12 ay OYAK'a prim yatırmıştım. Benim bu süremi sayın derlerse OYAK da onlara ne diyor arkadaşlar? Sen sadece %5 yatırdın ve onu biz risk primi havuzuna koyduk. İlave %5'i yatırırsan, nedir ilave %5? Diğer tasarruf primini de tamamlarsan oradaki süreni bir yıla tamamlarız diyor. Asteğmen arkadaşlarımdan bunu biliyor muydunuz? Birçoğunuz bilmiyor. İyi olmuş bahsettiğim. Bunu öğrendiniz. Yani ileride muazzaf subaylığa geçerseniz ilave %5 prim yatırmak şartıyla buradaki sürenize ekletebiliyorsunuz. Değerli üyelerimiz, bu arada OYAK'ın nemasının hesaplanmasında demek ki şöyle bir durum çıktı değil mi ortaya? Bazı üyelerimiz şöyle yapıyorlar. Maaş bordrosunun önüne alıyor. Rakam düz hesap olsun diye şöyle hesaplayalım. OYAK benden bu ay 200 lira kesilmiş diyor. OYAK sizden 200 lira kesilmiş gibi gözüküyor ama 200 lira kesilmiyor. Niye? Hem asteğmen arkadaşlarımızdan, yani geçici üyeler, hem de değerli siz daimi üyelerden kesilen aidatlarımız gelir vergisinden muaf. Bu ne demek? Maaş muhtemetliğinde o %10'un sizin vergi diliminize göre %15 ise %15, %20 ise %20'lik bölümü geriye iade ediliyor. Yani 200 lirayı yatıran sevgili Zekeriya'nın maaşından aslında 200 lira kesilmemiş oluyor. Niye? 30 lirası geri, muhtemelen senin vergi dilimin %15'tir. %15'i geri sana gelmiş oluyor. Böylece OYAK'ta kayda 200 lira geçiyor. Ama sevgili Zekeriya'nın cebinden ne çıkmış oluyor arkadaşlar? 170 lira çıkmış oluyor. Açıklayabildim mi? Çok güzel bir avantaj. Böylece Asteğmen arkadaşlarımdan da 103 lira değil, Gelir vergisi iadesiyle bunun %15'i de size ne yapmış oluyor? Maaşınıza dönmüş oluyor. Bunu da bilgilerinize sunayım. Şimdi üyemiz bakıyor, diyor ki bu yılki nemam ne acaba? Maaş kesintisi 200 lira. Ha güzel. 200 lira kesilmiş benden. 200 çarpı 12 ne yaptı yıllık? 2400 lira. 2400 çarpı nema neyse 19'du geçen sene. 19 ile 19.1 ile çarptığımda benim diyor nemam bu olmalı. Doğru bir hesap mı sizce? Değil değil mi? Niye değil? Çünkü anlattım. 200 liranın 200 lirası da nemaya dönüşmüyor. 200 liranın %89.63'ü dönüşüyor. Ha hocam o zaman şöyle mi yapacağız? 89.63 çarpı 200 lira. Çıkan rakamı 12 ile çarpıp %19.1 ile çarparsak nemamız çıkar. Yanlış. Neden yanlış? Çünkü biz 12 ayın primini Ocak ayında getirip oyağa yatırmıyoruz ki. Nasıl yatırıyoruz? Ocak'ta bir prim, Şubat'ta bir prim, Mart'ta bir prim. Yani Ocak ayında yatırdığımız 89.63 12 ay. Şubat'ta yatırdığımız 11 ay. Mart'ta yatırdığımız 10 ay. Aralık'ta yatırdığımız 1 ay ne yapılıyor? Nemalanıyor. İşte bunun teknik adına adatlandırma diyoruz. Ve bu adatlandırmanın sonucunda da bir üyenin yaptığı hesapla OYAK'ın yaptığı hesap arasında bazen 1000 liraya kadar fark oluşuyor. Üye hemen açıyor, paramı eksik hesaplamışsınız, 1000 lira eksik diyor. Biz güzel güzel açıklayınca da üyemiz diyor ki ha tamam ben onu hepsini Ocak'ta yatırdığımızı düşünüyordum diyor. Bu arada emekli personelden de emekli için bıraktığı paradan almaya hak kazandığı, herkes maaş almayabiliyor, bazıları maaş almamak kararında bulunuyor. Almaya hak kazandığı maaşın %2,62 masraf primi, %2'si de risk primi olarak ne yapılıyor? Kesiliyor. Yani emekliler de ne yapıyorlar arkadaşlar? Hem masraf hem risk primine katılıyorlar. Peki bir soru. 1200 sorudan bir tanesi de şu. Üyelerden bir tanesi sordu. Dedi ki, peki ben ölmezsem ne oluyor? 7.75 kestiğiniz prim ne oluyor? Sizce? Öncelikle bütün ölenlerin parası ödeniyor. Artan risk primleri, OYAK'ın bir patronu yok. OYAK'ın bir sahibi yok. OYAK'ın bütün varlığı üyelerinin. O nedenle bu havuzdan artan paralar tekrar tasarruf primi havuzuna ekleniyor.
Bu arada asteğmenlerinki gene orada duruyor. Niye? Bir asteğmen öldüğünde ona o parayı verebilmek için 75 bin lirayı varislerine verebilmek için onun havuzu ayrı. Bu havuza gene ne yapılmıyor? Karıştırılmıyor. Bu arada kamuoyunda değerli asteğmen arkadaşlarım, şehitlik dışında vefatları çok duymazsınız. Niye duymazsınız? Çünkü gazetelerde yer almaz, arkadaşınız değilse bilmezsiniz. Ama maalesef motosikletten düşüp vefat eden, maalesef kiraladığı evde gazdan zehirlenen, maalesef işte intihar durumunda vefat eden birçok insan oluyor. Bununla ilgili olarak da Oyak ölüm yardımı bu yıl için kaç kişiye ödendi, ne yapıldı söyleyeceğim. Ama üzülerek ifade etmek istiyorum ki OYAK'ın tarihindeki üyelerinden en çok vefatın yaşandığı bir yıldır. 2016 yılını gerçekten üyelerimiz açısından üzücü bir yıl oldu ve 310 arkadaşımız, Oyak üyesi 310 arkadaşımız şehit oldu. 125 görevdeki arkadaşımız vefat etti ve 269 tane emekli maaşı sistemindeki üyemiz vefat etti ve Oyak tarihinde en çok vefatın gerçekleştiği 704 kişi bu yıl aramızdan ayrıldı. Bu vesileyle başta şehitlerimiz olmak üzere Allah'tan aramızdan ayrılan bütün arkadaşlarımıza rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ve geçen sene onlar da aramızdaydılar. Bu sene yoklar. Bu 704 arkadaşımızın ailelerine, geride kalanlarına Oyak 30.4 milyon TL ölüm yardımı yaptı. Devletten bir kuruş para almadan. Ve malul olan 194 üyemize de 9.6 milyon lira maluliyet yardımı yaptı. Gene devletten bir kuruş para almadan. İşte bunlar o risk primleri karşılığı, helal hoş olsun, OYAK'ın görevleri arasında olan bir konu. Peki 2017 yılında durumumuz nedir? 8. ay sonu 30 Ağustos itibariyle maalesef 151 şehidimiz, 70 görevde üyemizden vefatımız, 198 emekli maaşı sistemindeki üyelerimizden vefatımız var. Yani toplam 419 vefatımız var. İnşallah Allah'tan diliyorum sene sonuna geldiğinde geçen seneki rakamın altında kalır, geçmez. O nedenle de hepinizden bir ricam var değerli üyelerimiz, sağlığınıza dikkat edin. Gördüğünüz gibi çok ciddi sayıda üyemiz vefat ediyor. Bir Oyak üyesi vefat ettiğinde maaşı albay maaşının altındaysa varislerine 20 albay maaşı ölüm yardımı ödenir. Kendi maaşı albay maaşının üstündeyse kendi maaşının 20 katı ödenir. Ve üye emekli maaşı sisteminde ise aldığı veya almaya hak kazandığı OYAK'tan maaşın 10 katı Ne ödenir? Ölüm yardımı ödenir. Yani emekli üyelerimizde ne alabiliyor arkadaşlarımız? Varisleri ölüm yardımı alıyor. Ve bir oyak üyesi vefat ettiğinde OYAK'a olan borçları da silinir. Yani bugün konut kredisi çekti 220 bin lira, yarın vefat etti. O borç geride kalanlarına ne yapmaz? Kalmaz ve varislere aktarılmaz. En son olarak da bahsetmiştim. Bir oyak üyesi vefat ederse eşi de oyak emekli maaşı sisteminde yoluna devam edebilir. Kadın erkek fark etmiyor. Peki eş de ölürse ne oluyor? Bu soru en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Yani oyak üyesi vefat etti. Eşi emekli maaşı sistemine devam etti, o da vefat etti. Şu anki mevcut düzenlemeye göre, yasal düzenlemeye göre çocuklar emekli maaşı sistemine devam edemiyorlar. Birikmiş içerideki bütün haklar yasal varis kimse, çocuksa çocuk, anneyse anne, babaysa baba, ona ödeniyor ve devam hakkı olmuyor. Ancak geçen yılki genel kurulumuzda, genel kuruldaki arkadaşlarımız acaba çocuklar da bu sisteme devam edebilirler mi diye bir çalışmanın başlamasını arzu ettiler. O çalışma devam ediyor. Hukuken, mali olarak eğer bir çözüm bulunursa bu da ne yapılacak? Yapılacak ama şu aşamada mümkün değil. Bu sevimsiz ölüm konusunu kapatmadan bir konu daha söyleyeceğim size. Oyak ölüm yardımı ölümün nedenine bağlı değildir. Ölüm ne nedenle gerçekleşirse gerçekleşsin ödenir ve doğal ölüm, hastalıktan ölüm, şehitlik, görevde, görevdaşı olmama ve oyak ölüm yardımı intiharda da ödenmektedir. 61 yılında neden böyle bir karar almışlar diye baktığımda çok modern bir karar. Demişler ki biz ölüm yardımını adamın kendine yapmıyoruz ki. O öldü gitti. Kime yapıyoruz? Geride kalanlarına yapıyoruz. O nedenle de mutlaka ve mutlaka neden ölürse ölsün ödeyelim, geride kalanı aç ve açıkta ne yapmasın? Kalmasın demişler. Bana göre çağın ötesinde bir düşünce olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor.